Sultan Alparslan ve Sultan Melikşah'ın hükümranlık dönemini daha detaylı olarak öğrenmek için kitabım Nizam-ı Alem Büyük Selçuklu'yu okuyabilirsiniz.
Babası Selçuk Yınal, Selçuk Bey'in dört oğlundan biriydi. Selçuk Bey'in büyük oğlu Mikail Bey ölünce Orta Asya'da yaygın olan Leviratus geleneği uyarınca dul karısı kardeşi Yusuf'la evlendirildi ve bu evlilikten İbrahim Yınal dünyaya geldi. Dolayısıyla İbrahim Yınal, Tuğrul ve Çağrı Beylerin anne tarafından kardeşi, baba tarafından kuzenidir. İbrahim Yınal, Selçukluların kısa sürede büyük bir devlet haline gelmesinde en etkin kişilerden birisidir. bin otuz sekiz Dandanakan Savaşı'nda Gaznelileri mağlup eden Selçukluların ilk hedefleri Horasan'ın her alanda en önemli şehri durumundaki Nişabur olmuştu. Bunu gerçekleştirme görevini de İbrahim Yınal Bey kendi üstüne almıştı. İbrahim Yınal yanındaki yüz askerle Nişabur önlerine gelerek Tuğrul Bey, Çağrı Bey ve Musa Yabgu'nun öncüsü olarak şehrin kendisine teslim edilmesini istedi. Kısa bir süre sonra şehir İbrahim Yınal'a teslim edildi. Burada Tuğrul Bey adına hutbe okutuldu. Daha sonra Selçuklu Devleti'nin başkenti olacak olan Rey de Yınal Bey tarafından alındı. Rey'i alan Yınal Bey Selçuklu Devleti için önemli olan Hamedan'ı da almıştı. Hamedan'ı aldıktan sonra Rey'e dönen Yınal Bey'i ağabeyi Tuğrul Bey Kirman'a göndermiş. Ancak Yusuf Yınal ağabeyine tepki olarak yeni fetihler yapmak için Sicistan'a gitmeye uygun bulmuştu. İbrahim Yınal ile Tuğrul Bey'in arasının açıldığı ilk olay buydu. İbrahim Yınal Selçukluların Anadolu ve Azerbaycan üzerinde hakimiyet kurmasında da oldukça faydalı olmuş bir isimdi. Bunun sonucu olarak da Azerbaycan Genel Valiliğine atanmıştı. Vaspurakan bölgesi valisi Aron ve Gürcistan valisi Kekaumenos'un Şehzade Hasan'ı tuzağa düşürerek şehit etmesinin ardından İbrahim Yınal emrindeki ordu ile saldırıya geçti. İbrahim Yınal'ın gücünden çekinen Kekaumenos barış isteğinde bulundu. Fakat İbrahim Yınal Şehzade Hasan'ın intikamı için bu isteği kabul etmeyip Bizans ordularını bozguna uğrattı. İbrahim Yınal'ın isyanına değinecek olursak olaylar şöyle başladı. Tuğrul Bey İbrahim Yınal'ın hakimiyetinde bulunan Hamedan şehri ve Elcibal bölgelerinin kendisine teslim edilmesini istedi. İbrahim Yınal bu teklifi kabul etmeyip askerleriyle ağabeyinin emrinden ayrıldı. Bunun üzerine Tuğrul Bey İbrahim Yınal'ın üzerine yürüyerek mağlup etti. Tuğrul Bey kendisine karşı isyan etmiş olmasına rağmen kardeşine iyi davranmış, daha önceleri de onun hakimiyetinde bulunan yerlerin büyük kısmını kardeşine iade etmiştir. Bir süre sonra da kendisine Musul'un hakimiyeti verilmiştir. Yınal Bey'in diğer isyanı da şu şekilde gerçekleşmişti. Hamedan'a giden İbrahim Yınal'ı Türkmenler çok güzel karşılamıştı. Bu karşılamalar kendisine askeri destek olarak da geliyordu. Sultan Tuğrul'a küskün olan bütün Türkmenlerin Yınal Bey etrafında toplanması Sultan için hiç de iyi olmamıştı. Hamedan'a gelen Tuğrul Bey beraberindeki küçük birlikle Yınal Bey'i mağlup edemeyeceğini anlayınca Rey'e geri çekildi. Bu sırada Horasan hakimi olan yeğeni Çağrı Bey oğlu Alparslan'dan destek istedi. Yınal Bey'in yanında da yeğenleri Ahmet ve Muhammed vardı.
Tuğrul Bey ve Yınal Bey'in orduları Rey yakınlarında çarpışmaya başladı. Bu defa kardeşini affetmeyeceğini söyleyen Tuğrul Bey, kardeşinin ordusunu bozguna uğratınca Yınal Bey'i yayının kirişi ile boğdurttu. Aynı akıbet İbrahim Yınal'ın yanında yer alan Ahmet ve Muhammed için de gerçekleşti.